Evet, merhaba arkadaşlar. Bugün temel kavramlar ikinci dersle birlikteyiz. Şimdi bugün size sayı çeşitlerini anlatacağım. Sayı çeşitlerimiz birincisi pozitif sayı ve negatif sayı. Şimdi pozitif sayı ne demek? Sıfırdan büyük sayılara biz pozitif sayılar diyoruz. Şimdi nedir onlar? Hani mesela pozitif sayılar yazın hocam deseniz mesela 4 var, işte 6 var, 7 var, 77 var. Bunun sonu yok. Yani önünde eksi yoksa eğer biz bu sayılara pozitif sayılar diyoruz. Sıfırdan küçük sayılara da negatif sayılar deniyor. Genelde önünde eksi olan sayılar oluyor bunlar. İşte eksi 3 gibi, eksi 41 gibi, eksi 37 gibi böyle ne yapıyor? Devam ediyor. Biz bunlara da negatif sayılar diyoruz. Tabii sınavda böyle çok kolay bir soru gelmez. Hani bunları verip de hadi bakayım aşağıdaki sayılardan kaç tanesi pozitiftir falan diye sormazlar. Şimdi biraz sonra şu soru tiplerinden gelecek karşınıza, onları anlatacağım. Şimdi pozitif sayılar sıfırdan büyük sayılara diyoruz ya, bakın şu bölge sıfırdan büyük olan kısım, yani sağ taraf pozitif sayılar, sol tarafta negatif sayılar. Dikkat ederseniz sıfırla alakalı bir kelime söylemedim. Yani pozitif sayı da demedim, negatif sayı da demedim. Dolayısıyla buradaki sıfırın kendisine arkadaşlar biz ne diyoruz? Nötr bir sayı diyoruz. Yani pozitif olan bir sayı da değil, negatif olan bir sayı da değil diyoruz. Şimdi burada şunu dikkat edeceksiniz. A pozitifse eğer biz gösterim olarak bunu şöyle gösteriyoruz. A büyüktür 0 diyoruz. Negatif sayı ise eğer A küçüktür 0 diye gösteriyoruz. Yani size sorularda mesela A büyüktür 0 falan derse A büyüktür 0 pozitif olduğu anlamına gelir. A'nın küçüktür 0 olması da negatif olduğu anlamına gelir. Şimdi burada dikkatinizi bir şeye çekmek istiyorum. Önemli burası çünkü. Arkadaşlar A sayısı sıfırdan farklı ise A'nın dördüncü kuvveti, A'nın karesi, A'nın altıncı kuvveti daima pozitiftir. Hocam burada A'yı bilmemiz gerekmez mi? Hayır. Çünkü burası çift kuvvet olduğundan dolayı yan yana iki defa, dört defa çarpıldığından dolayı arkadaşlar bu daima pozitiftir. Siz A üzeri 4'ün pozitif olduğunu söylersiniz ama A'nın pozitif mi negatif mi olduğunu söyleyemezsiniz. Dolayısıyla burada buraya dikkat etmenizi istiyorum. Hocam aynı şeyi A küp için söyleyebilir miyiz? Hani A küpün pozitif olması A'yı bulmamızı sağlar mı? Evet sağlar. A küp pozitifse dersiniz ki o zaman A da pozitif olmak zorundadır. Mesela A üzeri 5 negatifse hocam A'yı bulabilir miyiz? Evet bulabiliriz. Buradan da hemen dersiniz ki hocam A negatiftir. Yani A eksi bir sayıdır. Bak ben burada şunu yapıyorum bu tip sorularda. Tek olursa eğer üst taraf tek olursa şunu silin. Ne görüyorsunuz? A negatif görüyorsunuz. Şunu silin. Ne görüyorsunuz?
A pozitif görüyorsunuz. Direkt ben bunu <clears throat> özür dilerim söylemiş oluyoruz arkadaşlar. Bu da böyle olacak. Şimdi burada bilgi olarak şunu söyleyelim. Pozitif sayıların tüm kuvvetleri pozitiftir. Tekrar söylüyorum. Mesela 3'ün 20. kuvveti, 4'ün 40. kuvveti. Pozitif bir sayıysa, yani tabanda 3 varsa mesela bunun üstüne ne koyarsanız koyun, işte 4 de koyun, 41 de koyun, 241 de koyun, eksi 241 de koyun, hiç fark etmez. Burası daima pozitiftir diye söylüyoruz. Yani pozitif sayıların tüm kuvvetleri pozitiftir. Bunu unutmayın lütfen. Negatif sayıların çift kuvvetleri pozitif, tek kuvvetleri negatiftir. Yani ne demek hocam bu? Şu demek. Mesela eksi 3'ün karesi pozitif yapıyor. Eksi 5'in dördüncü kuvveti pozitif yapıyor. Ya da eksi dördüncü kuvveti pozitif yapıyor mu? Evet. Niye? Çift çünkü. Çift kuvveti olduğu zaman sonuç pozitif yapıyor. Tek kuvvet olursa mesela eksi 3'ün 3. kuvveti olursa bu negatif yapıyor. Eksi 5'in 5. kuvveti olursa bu da yine negatif oluyor. Hocam burası eksi olsa olur mu? Evet olur. Bu da ne olmuş oluyor? Negatif oluyor. Şimdi anlatacağım şu noktalara lütfen dikkat ediniz. Şimdi arkadaşlar <clears throat> şurada iki tane sayı aldım. Bu sayıların buradan ne olduğunu söyleyebiliriz. A'nın pozitif, B'nin de pozitif olduğunu söylüyoruz. Tamam. Şimdi söyleyin bakalım, iki tane pozitif sayıyı çarparsanız ne olur? Bu aslında 6. sınıf, 7. sınıf bilgisi. Bunu her arkadaşın bilmesi gerekiyor. İki tane sayıyı, yani eksi, pozitif sayıyla pozitif sayıyı çarptığımız zaman sonucumuz ne olacak? Burada pozitif olmuş olacak. Yani bu işlemin sonucu artı yapar. Böldüğünüz zaman da artıyı artıya böldüğünüz zaman da artı yapar. Artı olan iki tane sayıyı topladığınız zaman yine sonuç artı olacaktır. Artıyla artıyı topladığımız zaman sonucumuz artı olacaktır. Şimdi peki iki sayı var. İkisi de negatif olsun dedim. A ile B'yi çarparsak, bölersek, toplarsak ne oluyor? Onu bulalım. Şimdi iki tane negatif sayının çarpılması eksi ile eksinin çarpımıdır. Yani artı yapar. Bölerseniz eksiyi eksiye böldüğünüz zaman artı yapar. İki tane eksi sayıyı topladığınız zaman ne yapar? Eksi yapar. Bunları bilmek gerekiyor. Ona göre yorum yapacağız çünkü. Şimdi gelelim buna. Burada ne var? Bakın burada ne var? A büyüktür 0, yani A'nın pozitif olduğu, B'nin negatif olduğu bilgisi var. Şimdi burada diyor ki bana bir negatif sayıyla bir pozitif sayıyı çarptığım zaman ne olur? Ne olur? Yani zıt işaret olduğundan dolayı birisi artı, birisi eksi, çarparsak burası eksi yapar.
A ile B'yi birbirine böldüğümüz zaman ne yapar? A ile B'yi yani artıyı eksiye böldüğümüz zaman ne yapar? Eksi yapar. Bir daha söylüyorum bak. Zıt işaret olursa çarpmanın ve bölmenin sonucu kesinlikle negatif oluyor arkadaşlar. Peki toplarsak ne olur? Hocam bunu bilebilir miyiz? Bunu bilemeyiz arkadaşlar. Neden bilemeyiz? Çünkü bir pozitif sayı bir negatif sayı ama ne kadar büyük ne kadar küçük. Onu bilmediğimiz için biz bunun sonucunu bulamayız. Mesela A'yı diyelim ki ben kaç alayım? 10 alayım. B'yi de kaç alayım? Eksi 3 alayım mesela. Topladığımız zaman kaç yapar bunlar? Toplandığı zaman burası 7 yapacaktır. Pozitif yaptı ama ben bunu negatif de yaptırabilirim. Mesela A'yı kaç alayım? 10 alayım. Bu sefer de B'yi eksi 30 alayım. Almamam için bir neden yok ki. Dolayısıyla A ile B'yi topladık. Burada 7 yaptı. Burada topladık. Eksi 20 yaptı. Yani bunun sonucunu bulamazsınız. Bak bu da çok önemli bir yorum. Demek ki bir negatif sayı ile bir pozitif sayı toplandığı zaman sonuç pozitiftir veya sonuç negatiftir diyemiyoruz. Dolayısıyla burada nedir? Bunlar bilinemez diye söyleyebiliriz. Şuraya yazayım. Bilinemez. Bu da böyle söylenecek. Peki farkı bilebilir miyiz? Farkı bilir miyiz hocam? Bilebilir miyiz? Evet bilebiliriz. Çünkü arkadaşlar burada kimi kimden çıkarttığımız belli. Yani büyük sayıdan mı küçük sayıyı çıkartıyoruz? Küçük sayıdan mı büyük sayıyı çıkartıyoruz? Baktığınız zaman burada aslında A B'ye göre daha büyük bir sayı. Neden? Pozitif çünkü. O zaman ben burada büyükten küçüğü çıkartıyorum. Bak bunun altına şunu yazayım o zaman. Büyükten küçüğü çıkartırsanız sonuç pozitif yapar. Dolayısıyla burada A'dan B'yi çıkarttığımız zaman sonuç pozitif yapar. O zaman şunu da söyleyelim. B'den A'yı çıkarırsak ne olur o zaman? Negatif olur. Evet. Dolayısıyla B'den A'yı çıkarttığımız zaman bu zaman da sonuç negatif olur. Neden? Çünkü küçükten büyük çıkıyor. Küçük eksi büyüğün sonucu ne çıkacak? Eksi çıkacak diyeceğiz. Bak bunlar önemli. Şuraya yıldız atacağım arkadaşlar. Büyükten mi küçük çıkıyor, küçükten mi büyük çıkıyor? Buna göre yorumlayacağız. Belki bazı sorularda değer vereceğiz. Ama büyük müydü, küçük müydüyü yorumlamak çok daha kolay bir sonuca götürecek bizi. Şimdi gelelim şuna. Bu ne diyor acaba bana? Bak burada anlattıklarımın aslında burada tam tersi. Sınavda da bunun benzerinde, yani bunların birleştirilmesiyle oluşturulan sorularla muhatap olacaksınız. Şimdi burada arkadaşlar A çarpı B pozitifse yorumunuz nedir? Ne olabilir yani? İki tane sayıyı çarptığınız zaman pozitif çıkıyorsa ne olabilir? Şu olabilir. Sayıların ikisi de negatif olabilir ya da ikisi de pozitif olabilir. Biliyoruz mu peki? Hani kesinlikle pozitiftir ikisi de ya da ikisi de kesinlikle negatiftir diyebilir miyiz? Bunu diyemeyiz ama şunu söyleyeceğim ben. Hocam burası eksi ise burası eksidir. Burası artıysa burası da artı olmak zorundadır. Zıt olamaz. Zıt olursa sonuç ne olur? Sonuç ne olur? Eksi olur.
Şuna bakıyorum şimdi. Çarpımları negatifse kesinlikle zıt olmak zorunda arkadaşlar. Nerede anlatmıştık onu? Şurada anlatmıştık. Evet bakın bir pozitif bir negatif sayı olursa çarparsanız sonuç ne çıkıyordu? Negatif. Şimdi de çarpımını vermiş size. Eskisini soruyor. Geri dönüşüm istiyor. ÖSYM bunu çok seviyor arkadaşlar. Şimdi A çarpı B negatifse o zaman demelisiniz ki hocam A artıdır B eksidir. Hocam diyebilir misiniz bana bunu? Yani A artıdır B eksidir. Diyemezsiniz. Çünkü nereden biliyorsun? Belki tam tersi. Yani belki A eksi B artı belki. O yüzden böyle söyleyebiliriz. Yani kesinlikle A artıdır, kesinlikle B eksidir diye yorum yapamayız. Ama A ile B zıt işaretlidir diyebiliriz. Bak burası önemli. Şimdi buraya bakalım. Burada da ne var? A kare. Az önce A kare ile alakalı bilgi paylaşmıştım size. Biz burada şunu biliyoruz. A karenin kesinlikle pozitif olduğunu biliyoruz. Değil mi? Şuradan söylemiştim bakın. A'nın dördüncü kuvveti, A'nın karesi. Yani bir üstünde bir çift sayı varsa kesinlikle sonuç pozitif oluyordu. Peki tamam burası pozitif. Ama bununla burayı çarpmış ve sonucu pozitif bulmuş. O zaman ben ne demeliyim? Hocam demek ki pozitifle pozitifi çarpmış da pozitif çıkmış demeliyim. Öyle değil mi? Evet. O zaman burası A kare ise arkadaşlar, burası pozitifse buranın da yine pozitif olması gerekiyor. Yani burada yapılacak olan yorum nedir? B'nin pozitif olduğudur ama A ile alakalı bir yorum yapılamayacağıdır. Yapamazsınız çünkü. A karenin pozitif olduğunu biliyoruz. Belki A negatiftir. Çünkü negatifin karesi de pozitif yapıyor. Belki A pozitiftir. Pozitifin karesi de pozitif yapıyor. Ama biz burada bu cümleyi bilemeyiz arkadaşlar. Geldim buraya. Bak şimdi. Bu tip sorularda yani bunlar ve bunlar tarzında sorularda üzeri çift olandan başlamalısınız. Niçin? Çünkü sonucunun pozitif olduğunu biliyoruz. O yüzden. O zaman arkadaşlar hemen şuna bakalım. Bak burada A küp var, B kare var. Hop şunu ne yapıyoruz? Pozitif olduğunu söylüyoruz. Burası pozitif. Hatta size ben bir önceki dersimde mi söylemiştim? Demiştik ki eğer tek kuvvetse hiç gözü kapalı şunu silebilirsin bak. Hiç buradaki 3'ün hiçbir anlamı yok. Dolayısıyla A çarpı B kare pozitifse B kare pozitif yapıyor. Sonucun pozitif olabilmesi için o zaman A dediğiniz sayının da pozitif olması gerekiyor. Oranın küp olması, 5. kuvvet olmasının hiçbir anlamı yok. Şimdi aklınıza geliyordur. Hocam hani biz burada siz A küp çarpı B kare büyüktür sıfırda hani şu hareketi yaptınız ya, hani 3'ü sildiniz ya hocam buradan. Evet. B kareyi de silelim. Hayır. Tek kuvvetleri sileceksiniz. Yani tek kuvvetleri gönül rahatlığıyla silebilirsiniz. Mesela şöyle. A'nın küpü çarpı B'nin 5. kuvveti çarpı C kare büyüktür 0. Bak yorum yapalım şimdi arkadaşlar. Buradaki yorumumuz şu. Tek kuvvetleri gördüğünüz anda silin ya. Sil. Mesela 3'ü sildik. 5'i sildik. Bunun ben zaten pozitif olduğunu biliyorum. Değil mi? Buranın pozitif olduğunu biliyorum. O zaman şimdi A çarpı B'nin de pozitif olması gerekiyor. Çünkü sonuç pozitif.
O zaman buranın pozitif olması için A ile B aynı işaretli olmak zorunda. Yani ne demek istiyorsun hocam derseniz bu eksi, bu da eksi olabilir veya bu artı, bu da artı olabilir diyoruz. Olay bu. Şimdi bunlar konu anlatım kısmıydı. Şimdi bunlarla alakalı 3. derse başlarken bunların örneklerinden de çözelim. Nasıl yapıldığını bir görün. Sonra sayı çeşitlerinden pozitif sayı, negatif sayıyı anlattık. Şimdi çift sayı ve tek sayı olacak ama şunlarla alakalı bir soru, bir örnek yapalım beraber. İzleyin.